Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Oğlak Burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için otuz Kasım'a kadar ilişkileriniz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay, kahve, yıldızname, su falı, tarot, katina hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar, tarottan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarottan tek soru yüz T L, buyurun gelin efendim. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili oğlaklarım benim. Çalışkan oğlaklarım. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım sevgili oğlaklar. Evet efendim, karşı partneriniz bu da sizsiniz. Karşı partnerlerinizden bazıları ben bağlıyım diyor. Ben engelliyim, zincire bağlıyım efendim, sana gelemiyorum. O zincirleri kırıp da ben sana gelemiyorum diyor oğlağa. Karşı partnerleriniz engelliyim diyor, gelemiyorum diyor. Bazıları ise sizin etkiniz altında, cazibeniz altında, sizin etkinizden kurtulamıyor, cazibenizden kurtulamıyor efendim. Bazıları da kötü alışkanlıkları var. Kötü alışkanlıkları var. Siz varsınız yetmiyor. Efendim ikinci, üçüncü şahıslara da yönelen partnerleriniz var. Onlar da kötü alışkanlıklara sahipler. Sevgili Oğlak burçları, bazıları efendim memnun olmadığı şeyleri değiştirmek isteyecekler. Bazı partnerleriniz efendim, bazıları da fırsat yakalamak isteyecek. Bazıları da kaçış halinde, verimsiz, verimsiz düşünüyor. Kaçış halinde yüzde ellisi fırsat yakalar iken efendim yüzde ellisi baktı işin içinden çıkamıyor, kaçış halinde olacaklar sevgili oğlaklar. Yüzde ellisi size barış eli uzatacak. Barış eli, tekrar eğer küsseniz barış eli uzanacak, gönlünüz alınacak veya aranız iyi ise evlilik teklifiyle gelebilir partneriniz size. Evlilik teklifi atağa geçecek, evlilik teklifiyle gelebilir, sevgililik teklifiyle gelebilir. Efendim bir teklifle gelecek partneriniz size otuz Kasım'a kadar. Aranızda çocuk var ise eğer çocuk babalık duygusu tutabilir, çocuğuna eğilebilir, ailesine eğilebilir, sizinle ilgilenebilir. Siz de efendim doğurgan olacaksınız, verimli olacaksınız. Partneriniz de aynı şekliyle doğurgan, verimli olacak. Sevgili efendim Oğlak burçları, biraz yani yüzde ellisi iyi görülüyor, yüzde ellisi verimsiz görülüyor açıkçası. Biraz sabıra ihtiyaçları var. Karşı partnerler bunu yaşarken siz ise efendim ikinci, üçüncü şahısların arasında kalmış gibisiniz. Siyahla beyaz arasında kalmışsınız. Kararsız bir vaziyettesiniz. Ne yapacağınızı bilemez haldesiniz. Bazılarınız tabii ki. Fakat imparatoriçe gibi parlayacaksınız. Bir doğurganlık gelecek, bir verimlilik gelecek efendim. Bazılarınızda ikilemde, hala ikilem durumunuz var. Geçmişe örtü çekmek isteyeceksiniz, yenilenmek isteyeceksiniz. Baktınız içinden çıkamıyorsunuz. Efendim yüzde ellinizde kaçış görüyorum. Yüzde elliniz fırsatlar yakalayacak. Tekrar ilişkiyi düzeltmek için fırsatlar yakalayacaksınız görüyorum. Sevgili oğlaklar, bazılarınız da hayal kırıklığı içinde bir türlü tutturamadık diyor. Bir türlü olmadı, başaramadık diyor efendim. Yine ikilem var. Sizde de ikilem durumları var efendim. Korku, endişe, kararsızlık, ikilem durumları. Evet efendim, etki altındasınız. Rüyalarınızda görüyorsunuz partnerinizi. Bazı karışık rüyalar görüyorsunuz. Anlam veremiyorsunuz sevgili oğlaklar. Böyle bir döngü sizlere beklemekte. Fakat yine de her şeye rağmen bir yenilenmeniz olacak. Geçmişi örtü çekeceksiniz. İlişkilerinizde yeni bir sayfa açmak isteyeceksiniz. Tamamen yeniliğe doğru gideceksiniz sevgili oğlak burçları. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarot'tan tek soru yüz T L. Buyurun gelin efendim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.